Merhaba, iyi günler. Cemal Kaşıkçı davasının e, iktidarın yumuşak karnı olacağını bekliyordum ama biraz geç kalmış gibiydi. Sanki e, yine buradan da e, Erdoğan iktidarı buradan da yırtacakmış gibi oldu ama... Son anda bugün yaşananlar hiç de öyle olmadığını gösteriyor. Ee, öncelikle şunu söylemek lazım. Abdülhamit Gül, Adalet Bakanı, eski Adalet Bakanı'nın istifasının ardında bu dosyanın kapatılmak istenmesi olduğu rivayetleri çıktı. Çok güçlü bir şekilde CHP sözcüleri bunları dile getirdiler. Ee, ardından e, CHP başta olmak üzere muhalefet partilerinden bu konuda Ali Babacan'dan da başka partilerden de bu konuda bir takım sesler çıktı. Ve bugün Adalet Bakanı Bekir Boz'da bir sosyal medyada itiraz etti bunlara. Diyor ki durma ve yargılamanın nakline karar vermek kanuna uygundur. Yargı yetkisinin devri değildir. Davanın düşmesi değildir. Bu hakikati bilmelerine rağmen kimi siyasilerin aksi beyanı siyasi hesapla yapılan çarpıtma yorumdur. Bekir Bozdağ bunu yapmak zorunda hissetti kendini. Burada muhalefet partilerine sesleniyormuş gibi gözüküyor. İlk akla gelen o ama anladığım kadarıyla burada esas muhatap parti içerisinden bazı çevreler ve e, bu konudaki rahatsızlığın değişik şekillerde dile getirilmesi, e, homurtular olması diyelim. AKP'de çok oluyor, birçok şey e, halının altına süpürülüyor ama bu olay o kadar bariz bir olaydı ki e, resmen e, göstere gösteri bu kadar Erdoğan'ın bizzat sahip çıktığı bir olayın e, Suudi Arabistan'a boyun eğmekte sonuçlanması örtbas edilmesi bunun doğuracağı tepkiler doğurduğu tepkiler Bekir Bozdağ bu açıklamayı yapmak zorunda bıraktırdı ve işin ilginç tarafı daha yarım saat sonrasında ya da 45 dakika sonra AKP'nin eski önemli isimlerinden Hüseyin Çelik eski bakan doğrudan Bekir Bozdağ'a cevap verdi adını vermeden diyor ki devredilmesi kanunidir. Kanuni diyen kim? Bekir Bozdağ. Ama asla ahlaki ve vicdani değildir. Prensin sözünün her türlü hukukun üstünde olduğunu bilmiyor muyuz? Prensten kastı Veliat Prens Muhammed bin Salman. Bizim ülkemizde prensin emriyle doğrandığı iddia edilen bir insanın hukukunu aynı prense emanet etmek vahki vah. Hüseyin Çelik, e, yeni kurulan partilerden birisine e, ve devaya özellikle geçmesi bekleniyordu ama geçmedi. Hala AKP'de üye olduğunu, üyeliğini sürdürdüğünü biliyorum. E, i̇çeriden konuştuğu söylenebilir. Parti içerisinde bir gücü kalmadığı muhakkak ama en azından adı var. Daha bir saat dolmadan Adalet Bakanlığı bu cevabı vermesi e, başka cevapların, başka itirazların da işaretçisi. Bunu bir yere not etmek lazım. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir iddiaya göre bayramda yapması beklenilen e, Suudi Arabistan gezisi çok daha e, yeni krizlere, daha büyük krizlere e, neden olabilir. Hele burada e, Veliaht Prens Muhammed Bin Salman'la görüşecekse ki gittiği zaman görüşmemesi pek mümkün olmayacağı benziyor. O zaman buradan yeni krizler, parti içerisinden yeni krizler ve muhalefetin eline de iktidara saldırmak için yeni kozlar ortaya çıkacak. Ve belki de AKP'den kopmak için bahane arayan ve silah arayanlar için de elverişli bir zemin olacak. Çok büyük bir vahşetti. Cemal Kaşıkçı'nın İstanbul'daki Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda katledilmesi, sonra cesedinin yok edilmesi, Türkiye'nin Erdoğan başta olmak üzere uluslararası özellikle Batı dünyasıyla beraber bu olayın üzerine gidiyor olması çok anlamlıydı. Ama sonra çok sert bir fren ve bu diğer 180 derece dönüşler gibi olmayabilir, bunun doğrudan sonuçları çıkabilir Hüseyin Çelik'in bu hızlı cevabını. Ee, bu olayın iktidarın çok ciddi bir yumuşak karnı olduğunu gösterdiği kanısındayım. Söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler.